Hepinizi selamlıyorum. Zafer Partisi 4. İl Başkanları çalıştayını yapmak üzere Antalya'da bulunuyoruz ve bu çalıştayımızın hedefi erken genel seçimle ilgili parti teşkilatlarımızın yeni bir çalışma düzenine geçmesi ve bu çalıştayın bitiminde de bir süre önce Devlet Bahçeli'nin sözcülüğünü yaptığı açılım, ikinci açılım, ikinci terörle müzakere süreci çerçevesinde İmralı'da müebbet hapse mahkum olan Abdullah Öcalan'ın umut hakkı çerçevesinde serbest bırakılması ve mütakiben PKK'lı bütün teröristlere af gelmesi ve bunun genel affa dönüşmesi sürecini durdurmak amacıyla ilkini Karaman'da gerçekleştirdiğimiz Mehmetçik katillerine af yok mitinginin ikincisini Antalya'da Pazar günü saat 15'te gerçekleştireceğiz. Evet, biraz önce de ifade ettiğim gibi yeni Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli bir süre önce 2023 Mayıs'ında önümüzdeki süreçte her şey değişecek, İnşallah Türkiye değişmez açıklamasını yapmıştı. Kamuoyunun dikkatini çeken bir açıklama oldu ama Devlet Bahçeli neyi kastettiğini izah etmedi. Neden Türkiye inşallah değişmez dedi. Demek ki kendisine bir projeden bahsedildi ve projenin korkutuculuğu karşısında birçok şeyin değişeceğini, İnşallah bu değişimlerin Türkiye'yi değiştirmeyeceğini ifade etmek istedi anlaşılan. Ve daha sonra yine yapmış olduğu bir başka konuşmada mecliste okuyarak Türkiye milleti ifadesini kullandı. Yine mecliste Milliyetçi Hareket Partisi kulislerinde milletvekillerine Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ı böldüğü, Suriye'yi böldüğü ve sıranın İran'a ve Türkiye'ye geldiği, bundan dolayı PKK ile sıra Türkiye'ye gelmeden barışmak gerektiği fikrinin anlatıldığını meclis muhabiri gazeteci arkadaşlarımızdan öğrendik. Evet, özetle Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklama bizde şaşkınlık yaratmadı. Böyle bir açıklamayı bekliyorduk zaten. Ancak doğrusu bir terör örgütünün elebaşısını Gazi Meclis'e davet edip konuşma yaptıracak kadar cüretkar olacağını beklemiyorduk. Evet ve bu çağrıdan sonra Devlet Bahçeli yine ısrarla madem Öcalan meclise gelemiyor, o zaman DEM heyeti İmralı'ya gitsin ve görüşsün çağrılarında bulundu. Ve DEM heyeti İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüşmelerde bulundu ve Abdullah Öcalan'ın kendilerine not ettirdiği 7 maddelik bir açıklamayı da kamuoyuyla geçtiğimiz günlerde paylaştı. Değerli basın mensupları, her ne kadar gerek Erdoğan, gerek Bahçeli Türk kamuoyuna yönelik tepkileri azaltmak için Abdullah Öcalan terör örgütünün ne yapacağı çağrıyla terör örgütünü kendisine lağvetmesini sağlayacak ve bunun karşılığında hiçbir şey terör örgütü ve Öcalan istemiyor deseler de bu gerçekleri yansıtmıyor. Dünya terörizm tarihinde hiçbir terör örgütünün müzakerelerde hiçbir şey talep etmeden tamam biz yanlış yaptık, yolumuzdan dönüyoruz, kendimizi lağvediyoruz dediğine şahit olmadık.
Abdullah Öcalan ve Kandil'deki teröristler, Suriye'deki PKK, PYD'li teröristler hidayete mi erdiler? Yapmış oldukları terörden mahcup ve pişman mı oldular da terör örgütünü lağvedip hiçbir şey talep etmeden varlıklarına tırnak içinde normal insan olarak devam etme kararı aldılar. Hayır, Erdoğan'ın ve Bahçeli'nin açıklamaları aynen birinci açılım sürecinde olduğu gibi halkın yükselen tepkisini sönümlemeye yönelik psikolojik operasyon açıklamalarıdır. Hiçbirimiz unutmadık. Erdoğan birinci terörle müzakere sürecinde çok net olarak kamuoyunun önüne çıkmış. Biz İmralı'yla görüşmeyiz, teröristle görüşülür mü demiş. Daha sonra üzerinden birkaç ay geçtikten sonra görüştüysek ne olur? Devlet görüşür. Ben verdim talimatı demiş. Ve sonunda da Dolmabahçe Sarayı'nda AK Parti yöneticileri ve güvenlik bürokrasinin üst düzey bir ismi dönemin HDP, bugünün DEM milletvekilleriyle bir anlaşmaya ulaştıklarını fotoğrafla belgeleyerek kamuoyuna açıklamışlardı. Bundan dolayı Bahçeli'nin ve Erdoğan'ın Öcalan ve PKK'nın hiçbir talebi yok. Silahları bırakacaklar veya gömecekler. Biz bir şey vermeyeceğiz, onlar da bir şey istemiyor. Talepleri, ifadeleri gerçekleri yansıtmamaktadır. Kandil'deki terör şeflerinin yaptığı açıklamalardan da Bahçeli'nin ve Erdoğan'ın açıklamalarının gerçekleri yansıtmadığını gördüğümüz gibi Abdullah Öcalan'ın 7 maddelik ilk mektubunda da somut taleplerin olduğu ortadadır. Ne demektedir Abdullah Öcalan? Milletlerin kaderlerini tayin hakkı. Ne demektedir Abdullah Öcalan denilen terörist? Eğer bizimle uzlaşmazsanız Gazze'de ve Suriye'de olanlar sizin de başınıza gelir. Ne demektedir Abdullah Öcalan? Yeni bir paradigmayı, yani sistemi, rejimi, devleti Bahçeli ve Erdoğan'la birlikte kurmaya hazırım. Söylenenler bunlardır.
Terör örgütünün Kandil'deki şefleri ise özerklik bizim hakkımız. Anayasanın değişmesini istiyoruz. Bu bizim hakkımız. Kürt kimliğinin anayasaya yerleşmesini istiyoruz. Bunlar doğal hakkımız olduğu için bunları sizle tartışmayız dahi diyorlar. Gerçek böyleyken yine psikolojik operasyonlarla Türk kamuoyunun yanıltılmaya çalışıldığını, tepkinin düşürülmeye çalışıldığını, Abdullah Öcalan zaten İmralı'dan çıkmak istemiyor denildiğini görüyoruz. Değerli basın mensupları, Abdullah Öcalan'ın İmralı'dan çıkmasıyla ilgili ifadeyi bütün Türkiye ve dünya Devlet Bahçeli'nin Abdullah Öcalan'a umut hakkı verelim açıklamasıyla öğrendi. Şimdi Abdullah Öcalan çıkmak istemiyor mu? Bunu mu söylüyorsunuz? Neden çıkmak istemiyor? Evet. Aslında bu da toplumun tepkisini düşürmeye yönelik bir açıklama. Yine Türk siyasetindeki en önemli isimlerden bir tanesi son 22 yılda AKP eski milletvekili İhsan Aslan. Oğlu uzun yıllar Cumhurbaşkanı ve Başbakan Erdoğan'ın özel kalem müdürü. Yapmış olduğu açıklamada bu sürecin kendi ifadesi, bütün olasılıklar hesaplanarak ilmek ilmek örüldüğünü ve Şubat ortasında önemli gelişmeler olacağını söylüyor. Rudaw'a, Kuzey Irak'ta yayınlanan gazeteye vermiş olduğu demeçte AK Parti'nin PKK, PYD gibi örgütlerle temasında önemli bir isim olan, halen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon başkanlığı görevini yapan Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, ki birinci terörle müzakere sürecinde de önemli işlevler üstlenmişti, benzer açıklamalar yapıyor ve Şubat'ta önemli gelişmeler olduğunu söylüyor.
Hem kendileri bu açıklamaları yapıyorlar, milletvekillerine, komisyon başkanlarına bu açıklamaları yaptırıyorlar. Hem de kamuoyunun yükselen tepkisi karşısında kamuoyunu manipüle etmek için yok bir şey, adam çıkmayacak diyorlar. Geçici bir süre için toplumu alıştırana kadar İmralı'yı bir hapishane olmaktan çıkartıp Öcalan'ın denize nazır villasına çevirmek istiyor olabilirsiniz. Ama bunu bu millete anlatamazsınız. Abdullah Öcalan'ın çok önemli bir isteğinin de evlenmek olduğunu duyuyoruz. Evet. Ya 20 yaşındaki gençler nişanlılarına ulaşamadan şehit oldular bu ülkede. Şimdi bu adamın evlenmesinin önünü mü açacaksınız siz? Böyle şey olur mu? Bir devlet vermiş olduğu cezayı üstelik asker, polis, jandarma, devlet görevlisi ve sivil vatandaş 15.000 insanın şehit edilmesine yol açmış bir teröristi affedip hayatın normal akışına aykırıdır bu. Hiçbir şey olmamış gibi Türkiye'de yaşamın devam edeceğini mi düşünüyorsunuz? PKK'lı teröristlerin böyle bir durumda nasıl Türk devleti ve Türk milletine karşı zafer kazandıkları psikolojisiyle saldırgan, şirret bir tavır alacaklarının farkında değil misiniz? Bunun toplumsal barışı nasıl sabote edeceğini ve Türkiye'yi bir başka büyük gerilime sürükleyeceğinin farkında değil misiniz? Birinci terörle müzakere sürecinde yapmış olduğunuz hataların sonunda Türk polisinin en seçkin ve Türk jandarmasının en seçkin evlatları jandarma ve polis harekattan 790 gencimizin şehit olduğunu ne çabuk unuttunuz. Daha TUSAŞ'ta PKK terör örgütünün yapmış olduğu baskında hayatını kaybeden yurttaşlarımızın kanı kurumadan nasıl Türk milletine böyle bir masal anlatmaya cüret edersiniz? Evet değerli basın mensupları, ikinci terörle müzakere sürecinin birincisinden farkları olduğu kesin. Bu farklardan bir tanesi de Türk siyasetinde artık Zafer Partisi'nin varlığıdır. Zafer Partisi sadece terörizme küfreden ve kahrolsun diyen bir siyasi parti değildir. Zafer Partisi terörizmi hangi terör örgütü olursa olsun ama terörizmin doğasını, genetiğini bilen, bu genetiğin nasıl çözüleceğini ve dağıtılacağını bilen kadroların partisidir. Onun için Zafer Partisi, Cumhur İttifakı ve DEM'in kurmuş olduğu yeni koalisyonun Türk halkına yönelik bu psikolojik operasyonunu ifşa edecek ve engelleyecektir. Bu çerçevede Karaman'da başlamış olduğumuz Mehmetçik katillerine af yok mitinglerini bu hafta sonu Antalya'da, gelecek hafta sonu İzmir'de, sonra Aksaray'da, yani yurdun değişik yerlerinde hiç ara vermeden sürdüreceğiz. Vatandaşa ikinci terörle müzakere süreci konusunda gerçekleri ısrarla ve kararlılıkla anlatacağız. Zannediyorlarsa ki yaşanan ağır ekonomik krizden ötürü Türk halkı karnını doyurma mücadelesi veriyor ve bundan dolayı Terör örgütü liderinin elebaşısının serbest bırakılması konusunda ciddi bir tepkisi olmaz. Çok yanılıyorlar. Biz çarşı, pazar sürekli dolaşıyoruz. Antalya'da dolaşacağız. Gittiğimiz her yerde dolaşıyoruz. Vatandaş torbasını dolduramıyor ama bu millet Allah devlete millete zeval vermesin sözünü ortaya çıkarmış bir millettir. Aç kalır, devletinden vazgeçmez. Böyle Türk milletinin yüzünü kızartacak, Türk devletine terör karşısında diz çöktürecek bir müzakereye evet demeyeceğini Haziran 2015 seçimlerinde göstermiş ve AKP'yi iktidardan düşürmüştü. Şimdi tekrar gösterecek ve göreceksiniz bu sefer bu ittifakın içerisinde olan bütün partileri seçmen sandıkta ağır şekilde cezalandıracak. Evet, sizlerin sorularınızı cevaplandırmaya hazırım. Buyurun.